Merhabalar, bugün size bu güllerin nasıl çizildiğini göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Çizimimize ilk önce bir S harfi yaparak başlıyoruz. S harfimizin burasına böyle kıvırıyoruz ve altlarına doğru çizgiler çekiyoruz. Bu çizgiyi çektikten sonra bu taraftaki çizgiyi de çekiyoruz. Çizgileri çektik. Şimdi burasına burasıyla birleştiriyoruz. Aynı şekilde buraya yapıyoruz. Gülümüzün bu kısmı bu kadardı. Şimdi sap kısmını çizeceğiz. Buraya gülümüzün boyutuna göre güzel bir uzunlukta bir sap çizdik. Ve böyle bir yaprak çiziyoruz. Yaprağı büyük çizmeye özen gösterin. Çünkü içindeki bu şu an çizdiğim çizgiler küçük çizerseniz zor oluyor çizmek. Şimdi bunu renklendireceğim. Ben sadece bu üç kalemi tercih ediyorum. Şimdi boyayalım. Şimdi bunu boyadım ve etrafından geçtim. Gülümüzün çizimi bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.